Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Viktoria Plzen Fenerbahçe maçının öncesini konuşacağız. Hem Plzen'in güncel durumuna bakacağız. Nasıl bir 11 ile sahada olabilir? Hangi oyuncuları tehlikeli? Nasıl oynuyorlar? Fenerbahçe buradan hangi zaaflarını değerlendirip gole ulaşabilir gibi konuları konuşalım istiyorum. Stuttgart'a karşı çok kritik bir galibiyet aldı Fenerbahçe. Bu deplasmandaki alacağı galibiyetle de bunu perçinlemek isteyecektir ve Avrupa Ligi'nde çok iyi bir noktaya gelir o durumda zaten Fenerbahçe. Hem bu maçı konuşalım hem de Fenerbahçe'nin 11, yani Plzen'i de konuşacağız. Fenerbahçe'nin olası 11'ini de konuşacağız ki olası 11'de zaten aşağı yukarı çok belli Fenerbahçe'de. Birlikte değerlendirelim. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve karşılaşmaya geçelim. Evet, Plzen aslında iki formda takım karşı karşıya geliyor da diyebiliriz. Yani Fenerbahçe de formda şu anda üst üste maç kazanıyor. Avrupa'da, ligde kritik maçlar kazandı Fenerbahçe. Stuttgart çok kritik maçtı. Yani deplasmanda oynayan bir takım olarak daha tehlikeli bir takımdı Stuttgart. Yani Fenerbahçe'nin iç saha fikstüründeki en riskli maçtı. Oradan kazanmayı başardı. Sonra lige geldi. Antep deplasmanı, Beşiktaş derbisi kazanmaya devam etti. Cidden formda yani Fenerbahçe ve Plzen de formda. Yani 7 maçtır Avrupa Ligi'nde ve kendi liginde kaybetmiyor. Hatta son dönemde kazanıyor. Roma karşısında kazanmayı başardı deplasmanda. Ne olursa olsun çok önemli bir iş. Hatta oyun formatı da Fenerbahçe'ye çok benziyordu diyebiliriz. Hatta Fenerbahçe'yi belki de en zorlayacak şey bu olacaktır. Yani Fenerbahçe tabii ki bireysel oyuncu çarpışmaları konusunda daha ağır basıyor. Bence takım bütünlüğü konusunda da ciddi bir seviye atladı son dönemde. Ama yapı olarak topu bırakmayı tercih eden takımlar, işte Beşiktaş'ın o ilk 25 dakikasında olduğu gibi Fenerbahçe'nin orta sahasına ve savunmasına sorun çıkarabilir. Burada hani bireysel oyuncuları da konuşacağız ama Plzen'in bu oyun tarzı Fenerbahçe belki biraz böyle ilk etapta maça alışana kadar biraz ters gelebilir açıkçası. Çünkü Plzen de tıpkı Fenerbahçe gibi rakip oyun kursun savunmadan, orta sahadan ben ona baskı yapayım, ben kazandığım topla direkt çıkayım gibi fikir içerisinde. Roma'ya karşı öyle oynadılar. Malmö'ye karşı kazanırken hani topa daha fazla sahip olmuş gibi gözüküyorlar ama orada da rakip eksik kaldı diye mecburen olmuş bir şey. Rangers'a karşı da mesela çok tercih etmediler gibi gibi. Oyuncu stili de takım stili de yine Fenerbahçe'nin oyun planına benzer Viktoria Plzen'de. Bakalım burada kim daha planı ağır basacak? Yani burada önemli olan konu bu. Hem bu işte tempo, direkt hücum planını kim daha iyi uygulayacak? Hem de yani bu tip maçlarda anlar çok kritik oluyor. Yani iki takım da rakibini çok dengeli karşılayınca, çok fazla eksik adamla arka tarafta yakalanmayınca, rakibin hatasını bekleyince skoru bulmak için anlar çok kritik hale geliyor. O anları da oynayacak Fenerbahçe'nin daha önemli oyuncular olduğunu düşünüyorum ve bu da Fenerbahçe'nin lehine olan bir şey.
Yani önümüzdeki fikstüre bakılınca buradan gelecek bir galibiyet Fenerbahçe'nin yolunu çok ferahlatıyor. Zaten bence yani bir sonraki tura devam için çok önemli galibiyetler aldı. Ama bu deplasmandan da gelecek ekstra bir 3 puan Fenerbahçe'nin gelecek senaryosunda sadece 2004 değil daha fazlasında net bir şekilde hayal ettirir. Ki Plzen de yukarılarda bir takım. Namağlup şu anda Avrupa Ligi'nde. Yani bir bağlamda da rakibini de yenmiş oluyorsun. Yani Plzen'i biraz daha aşağı çekip Fenerbahçe'ye yukarı çıkma imkanı olur. O yüzden önemli bir maç. Güzel bir taktiksel maç izleyeceğiz gibi gözüküyor. Peki hangi oyuncular kritik? Tabii şu anda skora en çok katkı veren oyuncu yani kendi liginde de Memiş gözüküyor, sağ öndeki oyuncu. Drosimi de fena bir 9 numara değil. Daha çok fiziksel oynayan bir 9 numara. Ama zaten Fenerbahçe'de Skriniar olunca arka tarafta stoperlerde yani o fiziksel çarpışmaysa zaten karşılık verecek çok iyi bir stoperi var Fenerbahçe'nin. O yüzden ben santrafor'un çok büyük sorun yaratacağını düşünmüyorum akan oyunda, işte o direkt hücumlarda. Ama Adu bana ters bir oyuncu gibi geldi. Ki burada da Semedo'yla eşleşecek Adu. Semedo top hakimiyeti, oyun kurması, hücuma desteği konusunda çok iyi bir bek zaten. Ama fizikli kanat forvetlere karşı Semedo'nun performansı önemli olacak. Mesela bu tip bir kanat forvete karşı Semedo'nun savunma performansı önemli olacak. Çünkü Adu hakikaten yani sadece attığı gollerde değil birçok atak aksiyonlarında başlıca aktörü Adu oluyor genellikle. Çünkü hem yere çok sağlam basıyor. Çabuk bir oyuncu. Topsuz koşuları da etkili gibi gördüm ben. Hatta Roma yaptığı golde ayak içi plasesi de çok temizdi. Yani gol vuruşu var, dribbling var. Gayet iyi yakalanmış bir kanat forvet. Viktoria Plzen adına. Genel olarak zaten genç dinamik takımlardan bir tanesi Plzen. Adu da onlardan biri. Yani çok genç oyuncu var takımda. Yani bu maçta benim adıma en etkili oyuncu Adu olur gibi gözüküyor rakipte. İzlediğim maçlarında zaaf olarak da şu dikkatimi çekti. Viktoria Plzen'deki zaaf bakımından. Dönen toplarda çok güçlü görmedim ben. Mesela şiddetli baskı yapan rakiplere karşı, yani bu baskı iki türlü ayırabiliriz. Hem işte oyun kurmaya çalışırken hem de işte bir şut devamında bir kaleciden dönen top ya da savunmadan seken top. Buralardaki reaksiyon verme hızı çok çabuk değil Viktoria Plzen'in savunmada özellikle. Yani bir taraftan Fenerbahçe'yi de hayal ediyorum. Bence Fenerbahçe son dönemde en iyi şekilde öne çıkan özelliği bu. Dönen topa gitme reaksiyonu Fenerbahçe çok hızlandı. İsmail Edson orta sahasına döndükten sonra kanat forvetleri de bu şekilde. Hatta santrafor da bu şekilde. Yani pozisyon takibi yüksek oyuncular var Fenerbahçe'de. Haliyle böyle karambole dönecek, kaleciden dönen top, seken toplar, savunmadan seken toplar ya da derinde bir oyun kurayım dediği anda Plzen'e, ki normalde topa sahip olmuyorlar ama belki işte stoperden orta sahaya böyle bir iki çıkış yapalım sonra direkt çıkalım dedikleri anlarda o ilk pası bile Fenerbahçe attırmayabilir. Yani Fenerbahçe'nin gerçekten o konuda devamlılığı daha yüksek.
Ben hep bu tip maç önlerinde, Avrupa maçlarında böyle biraz da pozitif <laughs> enerji de göndererek bir gol senaryosu tahmini yapıyorum Türk takımlarımız için. Fenerbahçe adına da böyle bir senaryo geldi aklıma. Yani seken top tamamlama. Yani bu bir duran top olur ya da normal maç içi bir aksiyonu olur. Hatta Jhon Duran tamamlarken olabilir mesela. Ki Jhon Duran'ın sezgileri yüksek bu konuda. En son derbide de gösterdiği gibi. Fenerbahçe yani bu baskı devamlılığı bence Plzen'e karşı ters gelecektir diye düşünüyorum. O zaman Fenerbahçe'nin de bir 11'ine bakalım. Evet, Fenerbahçe'nin 11'ine geldiğimizde de ya burada durum aşağı yukarı çok belli aslında. Fenerbahçe hem oyununun hem de 11'ini oturttu. Levent Mercan tercihi bu maçta da devam edebilirdi aslında. Çünkü dediğim gibi Viktoria Plzen de topu bırakmayı tercih eden bir takım, baskı yapmayı tercih eden bir takım. Haliyle arka tarafta top kullanımı daha iyi olabilecek artı bir oyuncuyu da eklemek, Beşiktaş maçında olduğu gibi burada da devam etmek belki isteyebilirdi Tedesco. Ama şu anda Archie Brown var elde ve Archie Brown kullanmaya devam edecektir Fenerbahçe burada. Onun haricinde savunma hattında çok bir değişiklik olmayacak. Ederson zaten kalede. Oosterwolde, Skriniar ve Semedo bu dörtlüyü tamamlayacak. Hatta beşli kaleciyle birlikte. Şimdi Skriniar'ın ve hatta Ederson'un varlığı rakip santraforun varlığını anlamını biraz düşürüyor açıkçası ve bu Fenerbahçe adına olumlu bir şey. Çünkü çok fazla uzun top kullandığını gördüm ben. Viktor Plzen yani santrafor'da çok fazla uzun top kullanabiliyor. Burada hem Ederson eşleşebilir hem Skriniar eşleşebilir. Yani birisinden sekse diğeri var. Buradaki Fenerbahçe'nin fiziksel ve boy üstünlüğü bence bir avantaj olacaktır. Yani rakibin kestirme yoldan gole gitme senaryolarına dair bence kesik atar yani bu ikili. Özellikle Skriniar'ın formu zaten ortada yani her maçtan sonra maçın adamından bahsederken Skriniar mutlaka cümle içerisinde geçiyor. İlk üç içerisinde her zaman yer alır. Müthiş bir ekleme oldu zaten savunma hattına. İsmail bu tip maçlarda iki türlü denge bozabilir. Hem diyorum ya Plzen'de baskı yapmayı tercih edecek, çabuk çıkmayı tercih edecek. Fenerbahçe de aynı şeyi tercih edecek. İşte burada baskı yoğunluğunu Fenerbahçe'ye lehine çevirecek etken İsmail Yüksek olacaktır. Tıpkı önceki maçlarda olduğu gibi 8 numara pozisyonunda ilk basa ne oluyor? İşte o zaten Kerem, Nene, 9 numarada kim tercih edilirse onlar stoper ve beklere çıkıyor. Bir sonraki perdede mutlaka İsmail oluyor. Rakip oyun kurmaya çalışırken. Oradaki baskı şiddeti çok önemli olacak İsmail'in ve az önce bahsettiğim gibi işte pozisyon takibi konusunda İsmail ceza sahası içerisinde topla dokunma, topla buluşma sayısını son derece arttırdı. Bence rakip ceza sahası içerisinde de kafa karıştırıcı olabilir diye düşünüyorum bu maçın özelinde. Ve Asensio ise Eğer Plzen işte beklenildiği gibi etkili bir baskı uygulayabilirse orta sahada, Asensio da o baskıyı kırmak için çok önemli bir silah olacaktır. Zaten Tedesco onu bu yüzden 8 numaraya kaydırdı. Bazen hata, sırtında rakip varken hata yapıyor olsa da Asensio şu anda topu ayağına yapıştırma ihtimali olan, yüzün rakip kaleye dönme ihtimali olan ve orta saha oynayabilecek yegane isimlerden bir tanesi gibi gözüküyor. Bence bu maçta Fred de bir noktada süre alır. Yani oyunu tazelemek adına işte Antep maçında olduğu gibi İsmail 6 numaraya kaydırılır. Duruma göre Fred de süre alır bence 8 numarada. Hatta ben Talisca'dan da yine ciddi bir süre bekliyorum burada. Nene bence Beşiktaş maçının ilk yarısını iyi oynamıştı. Yani şöyle. Neden? Yani malum zaten ilk geldiği zaman da bahsettik. Yani bunu hep söylüyorum çünkü bu iki tarafı bir ayırmak gerekiyor. Yani Nene'nin topla haşır neşirliği ya da topla fark yapma konusu tabii ki tartışılabilir. Ama bir şey bence çok fazla tartışılmaz bir olumlu özelliği bakımından. Çok hareketli ve rakip savunmayı hataya zorlayan bir isim Nene. Ve Asensio'yu doğru tamamlayan bir kanat forvet. Şimdi Asensio'yu içeride kullanıyorsanız bir de sağ önünde Talisca gibi ya da İrfan Can gibi, yani kadroya dahil olsaydı İrfan Can gibi yine temposu çok yüksek olmayan ama teknik olarak iyi bir oyuncu eklemiş olsanız orası çok sırıtır yani top rakibe geçtiğinde. Hem Asensio'dan hem de sağ önden yeterli baskıyı görmezseniz şey gibi olur bu. İşte Titanic'te kapılar çat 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 kırılıyor ya, bir su yol bulunca sırayla gemiyi batırıyor. Yani rakibi karşılama konusunda böyledir yani. Bir kapı kırılırsa, bir yerden su almaya başlarsa o gemi batar. O takım savunması batar. Hiçbir yerden o gediği vermemen lazım. Olabildiğince kapatman gerekiyor. Tedesco da böyle kapatmayı tercih ediyor. Yani kanat forvetlerini biraz daha dinamik yapmayı tercih ediyor. Nene bence yine başlar ama işte baktın rakibi açamıyorsun. Ya da gole skora ihtiyaç var. Hatta top tutma ihtiyaç var. İkisi de olabilir. Yani iki senaryo da olabilir. Zaten Talisca'ya o zaman devreye girebilir yani. Hem top tutabilen bir oyuncu Talisca. Yani daha mesela Beşiktaş maçında evet tempo düştü ama o tarafta iki tane de çok önemli kilit pas attı. Top atınca daha kalma ihtimali var. Ya da işte gol senaryosu, yani gol gerekiyorsa da gömülmüş bir rakibe karşı skor yapabilecek bir tehdit Talisca. Yani bir noktada devreye girebilir. Kerem zaten yine orada devam edecektir sol önde. Duran En Nesyri konusunda burada şimdi Jhon Duran eğer artık 11 başlayacak seviyede geldiyse, ki kendi açıklaması da öyle. %100 hazırım demişti. İyi de gözüküyordu gerçekten. Bence Plzen'e karşı ilk 11'de Jhon Duran, daha sonra En Nesyri daha doğru olur. Çünkü denge bozulmuyorken, iki takım da böyle çata çat orta sahada birbirini karşılıyorken Jhon Duran'a daha çok ihtiyaç var maçın başlangıç senaryosunda. Çünkü Jhon Duran En Nesyri'ye göre daha fazla topa geliyor.
Orta sahaya yaklaşıp daha fazla yüzünü topa gösteriyor. Daha fazla topu saklama ihtimali var. Ve daha fazla sürprizli. Yani dengesi bozulmamış bir maçın dengesini bozma ihtimali daha yüksek En Nesyri'ye göre. İşte Beşiktaş maçında gördük, ortada bir şey yok. Bir baskı yaptı, vücudunu çevirdi, attı golünü. Ceza sahası dışına atar, bir şey yapar. Yani daha sürprizli bir oyuncu. Bence ideal o skoru bulana kadar Fenerbahçe'nin bu sürprizli Jhon Duran'ı ilk 11'de başlatıp oyunun devamında En Nesyri tazelemesi yapabilir gibi geliyor bana. Bakalım Tedesco'nun tercihi ne olacak? Zaten şu anda hoca da formda, takım da formda. O yüzden buradan bir 3 puan neden olmasın? Dediğim gibi yolu çok ferahlatır Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi yolunu diye düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kritik oyuncular, ilk 11 nasıl olmalı gibi gibi konularda her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Maçtan sonra da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.